Yine Nejat İşler, yine enteresan işler. Rıza Kocaoğlu'yla eğlenmeye çıkan Nejat İşler, kendisini görüntüleyen habercilere önce ağzıyla, sonra parmağıyla küfretti. Görüntüler dün geceden. Eğlenmeye çıkan Nejat İşler'le kendisini fotoğraflayan gazeteciler arasında bir tartışma var. Önce muhabire sen işini iyi yapmıyorsun diyen Nejat İşler, sonra da herkesin içinde sert bir tartışmaya giriyor ve ağzından küfürler çıkıyor. Çıkışta taksiye binerken tartışma devam ediyor.
Ben sadece bak, dur bir dakika. Ben sadece bir şey dedim.
İyi geceler, teşekkürler.
Burada anlaşamayacağız.
Rıza Kocaoğlu giriyor araya. Eğlence gecesinin etkileri konuşmalarına yansımış haliyle.
İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler, iyi geceler.
Tartışma takside de devam ediyor. Nejat İşler taksi giderken parmağıyla yapıyor finali.